Evet, Tantaş Oto'dan herkese hayırlı işler. Aracımız bir altı Ford Fiesta D altı motor. Bunun triger sentesini göstereceğiz. Biz arabayı senteye aldık. Üst taraftan. Şöyle bir pim yardımıyla, yani T kırk da olabilir. Kilitleniyor. Alt tarafta pompayı telefon çevirip göstereceğim. Şurada bir pim yarığı var. Mazot pompasının iki tarafında da var. Aşağısı ise şöyle göstereyim. Evet. Tam karşıda. Bunlar da Citroen, Peugeot ve Ford'larda bir altı dizel motorların hepsi ortak motor olduğu için hepsinin sentesi aynıdır. Değişen bir şey olmuyor. Üst eksantrik kitlemesi aynı yerde. Pompa, yakıt pompası aynı yerde. Pompanın iki yönü de geliyor olabilir. Hani buradaki pimle diğer taraftakinin bir değişen bir yönü yok. Fark etmiyor. O da bu tarafta olabilir. Şunu çevirip bu tarafa da getirebilirsiniz. Kamaron olduğu için bunlarda çok da bir problem yaratmıyor. Su devir daimimiz burada. Biz değişmek için söktük bunu. Bu araba daha yüz yirmi binde. İlk bakımları yapılıyor muhtemelen. Daha önce bakım görmemiş çünkü parçaların çoğu orijinal çıktılar. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler.